Merhaba arkadaşlar, Murat hocanız ben. Bugünkü yapılan TYT sınavının fizik sorularını çözeceğiz beraber. İlk soruyla başlayalım. Sorumuz şöyle. 70 cm3 çizgisine kadar sıvı dolu olan kaba, dereceli bir silindire X cismi bırakıldığında kaptan 15 cm3 sıvı taşıyormuş. Buna göre X cisminin hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar dereceli bir silindir içerisindeki sıvıya bir nesneyi bıraktığımızda sıvının yer değiştirmesini bekliyoruz değil mi? Yukarıya doğru çıkacak. Yer değiştiren sıvının hacmi attığımız nesnenin hacmine eşit olmak zorunda. Ya da bir başka ifadeyle şöyle de söyleyebiliriz. Mesela yine bir dereceli silindir düşünelim. Bu dereceli silindir taşma seviyesine kadar, yani tepeleme dolmuş olsun, suyla doldurmuş olsun. Daha sonrasında içerisine tamamen batacak bir nesne bıraktığımızda taşan sıvının hacmi bıraktığımız nesnenin hacmine eşit oluyordu değil mi? Dolayısıyla bu soruya yaklaşırken de bu ilkeyi göz önünde bulunduracağız. Şimdi başlangıçta dereceli silindirde 70 cm3'lük bir sıvımız var. Ben bu nesneyi içerisine attığımda ve battığında, yani tamamı sıvı içerisine gömüldüğünde toplamda 15 cm3'lük bir sıvı taşıyabilmesi için, ki onu da ben şu şekilde göstereyim. Ne kadarlık taşırmış? 15 cm3'lük sıvı taşırmış. Bunun mümkün olabilmesi için evvela şunun olması gerekir. Bakın dereceli silindirde şu taradığım boş hacmi görüyor musunuz? Totalde 30 cm3'lük. İşte bu 30 cm3'lük hacmin evvela sıfır tarafından işgal edilmesi gerekiyor değil mi? Oranın doldurulması gerekiyor. Daha sonrasında 15 cm3'lük sıvının taşmasını bekleriz. Dolayısıyla X cisminin ağırlığını bulurken bu soruda şunu düşünmemiz gerekiyor. X cisminin hacmi, özür dilerim. Yer değiştiren sıvının hacmi yani 30 cm3 artı taşan sıvının hacmi kadardır. Yani 15 cm3'tür. O da ne yapar? 30 artı 15 45 cm3 yapar. Yani birinci sorunun cevabı Ceyhan olur. Hadi geçelim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuz da şöyle. Doğrusal yolun O noktasında durmakta olan çocuk harekete geçerek B noktasına kadar gittikten sonra dönüp A noktasına geliyormuş. Buna göre çocuğun yer değiştirmesi kaç metredir diye soruyor. Arkadaşlar yer değiştirme dediğimiz şey ne? Evvela onu tanımlayarak başlayalım. Yer değiştirme bir hareketlinin başlangıç noktası ile bitiş noktası arasındaki en kısa mesafedir. Tekrar söylüyorum, yer değiştirme dediğimiz şey hareketlinin yörüngesinden tamamen bağımsız olarak, nasıl bir yörünge çizdiğinin hiçbir önemi yok. Yörüngesinden tamamen bağımsız olarak hareketi başladığı noktayla hareketi sonlandırdığı nokta arasındaki en kısa mesafedir. En kısa doğrusal mesafedir. Şimdi bu tanım üzerinden soruya yaklaşacak olursak, Çocuk ne yapmış? O noktasına harekete başlamış. O noktasından evvela B noktasına varmış. Bu hareketin ilk kısmı. İkinci kısmında B noktasından ne yapıyor? A noktasına varıyor. Tamam. Yörüngemiz bu şekilde. Şimdi harekete başladığı nokta neresi? O noktası. Hareketi sonlandırdığı nokta neresi? A noktası. Bizim tanımımız gereği o zaman yer değiştirmemiz ne olması gerekir? Başlangıç noktası ile bitiş noktasını arasındaki doğrusal mesafe, en kısa mesafe olmak zorundadır. O zaman cevabımız ne olması lazım? 5 metre olması gerekir. Yani bu çocuk dileseydi, şu şekilde de hareket etseydi, yani dönüp dolaşıp işte Andromeda galaksisinin etrafında dolanıp tekrar A noktasına varmış olsaydı, yine bu arkadaşın yer değiştirmesinin aynı olacağını, yine 5 metre olacağını söyleyecektik. Tamam mı? Yörüngeden tamamen ama tamamen bağımsız. Dilerseniz şöyle bir örnek yapabiliriz bakın bununla ilgili. Hani tam olarak oturması açısından yer değiştirmenin. Farz edelim ki bir hareketli A noktasında harekete başlıyor ve B noktasında hareketini sonlandırıyor. Bir hareketli düşünelim. Yörüngesi şu şekilde olsun. Bir başka hareketli düşünelim. Yörüngesi şöyle olsun. Bir diğerinin yörüngesi şöyle olmuş olsun arkadaşlar. Ve sonuncusunun da en kısa mesafeyi tercih ederek şu şekilde bir yörünge çizdiğini farz edelim. Arkadaşlar bu farklı renklerle gösterdiğim yörüngeleri çizen hareketlilerin hepsinin ama hepsinin yer değiştirmesi aynıdır. Tamam mı? Bakın yörüngeden bağımsız olarak yer değiştirmenin tanımı bu şekilde veriliyor. Bu da bir dipnot olarak durmuş olsun. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim dilerseniz. Üçüncü soruda basit bir devre şemamız var. Bu devre şemamızda 20 voltluk bir üreticimiz varmış. 4 voltluk bir 4 amperlik özür dilerim 4 ohmluk bir direncimiz var ve bir de ampermetremiz var. Sorumuz şu şekilde. İç direnci önemsiz üreteç ve direnç ile kurulu devrede ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir diye soruyor. Arkadaşlar bu soruyu yanıtlayabilmeniz için Ohm yasasından haberdar olmanız gerekiyor evvela. Ohm yasası bize ne anlatıyordu? Hatırlayalım. Ohm yasası şunu anlatıyordu bize. V eşittir I çarpı R. Yani potansiyel fark akım şiddeti çarpı dirence eşitti değil mi? Bu şekilde potansiyel farkı veren etken nedir? Pilimizdir. Pilimizin gerilimidir değil mi? 20 voltluktur. Hemen yazalım 20 volt buraya. 20 volt. Akım şiddetimiz, yani ampermetre üzerinden geçen akım şiddetine I dersem I kadardır ki biz onu arıyoruz. Soruda onu arıyoruz. Direncimiz ne kadar? 4 ohm kadar. Peki bunu da yerine yazalım. Akım şiddetini bulabilmemiz için her iki tarafı 4'e bölmeliyim. 4'ler birbirlerini götürür. Dolayısıyla akım şiddetinin değeri 20 bölü 4 yani 5 amper olarak bulunur. Cevabımız da Denizli olarak çıkar. 3'ü de hallettik. Geldik 4'e. 4 şurada herhalde.
Evet, 4'te de şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Bir yorum sorusu yine. Özdeş mıknatıslarla oluşturulan düzenekte iplerdeki gerilme kuvvetleri T1 ve T2'ymiş. Buna göre D mesafesi arttırılırsa, yani mıknatıslar arasındaki mesafe arttırılırsa T1 ve T2 ip gerilmeleri nasıl değişir diye soruyor bize soru. Şimdi dilerseniz evvela T1 ip gerilmesiyle başlayalım. Sorum şu olsun size. T1 ip gerilmesine etki eden tek etmen nedir arkadaşlar? Bu mıknatısların ağırlıkları değil midir? Yani bu mıknatısların ağırlıkları değişmediği müddetçe, mesela T2 ipini kesip alttaki mıknatısı almadığım müddetçe T1 ip gerilmesindeki kuvveti değiştirebilir miyim? Değiştiremem değil mi? Yani tekrar söylüyorum. T1 ip gerilmesi sadece ve sadece bu mıknatısların ağırlıklarıyla değişir. Totaldeki ağırlıklarına bağlıdır. Bu ipin altındaki toplam ağırlığa bağlıdır. Mıknatıslarda azalma veya çoğalma, eksilme veya artma olmadığı için, tamam mı? T1 ip gerilmesi değişmemesini bekliyoruz. T1 ip gerilmesi değişmemeli. Şimdi mıknatısların birbirine karşı pozisyonlarına dikkat ederek T2 ip gerilmesi hakkında konuşalım. S ve N kutuplarının, yani karşılıklı zıt kutupların bir araya geldiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu durum olduğunda mıknatıslar birbirlerini çekmesi gerekir. Yani uyguladıkları kuvvet nasıl olmalı? Şöyle olmalı değil mi? Oklarla gösterdiğim şekilde olmalı. Öyleyse bu kuvvet, yani bu manyetik kuvvet T2 ipini büzecek şekildedir değil mi? Dikkat ettiyseniz büzecek şekilde, bakın gergin hale getirecek şekilde değil. Eğer aynı kutuplar bir yere gelmiş olsaydı evet, gergin hale getirecek şekilde bir manyetik kuvvet oluşacaktı ortamda, ama şu an N ve S kutupları, yani zıt kutuplar bir araya geldiğinden dolayı manyetik kuvvet T2 ip gerilmesini azaltacak yönde etki ediyor. İlk önce bunu bir cebe koyalım. Şimdi D mesafesini, yani T2 ipinin uzunluğunu arttırdığımda manyetik kuvvetin azalmasını bekleyeceğimden dolayı o halde T2 ip gerilmesinin ne olmasını beklerim? Azalmasını beklerim değil mi? Çünkü bu ipi büzecek, yani bu ipteki gerilmeyi azaltacak yöndeki bu manyetik kuvvetin şiddetini azaltırsam ipteki gerilme artmaz mı? Artar. O zaman cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Adana şıkkı olacaktır. Evet, bu soru üzerinde biraz kafa yoralım arkadaşlar, tamam mı? Tekrar söylüyorum. Şurasının iyi bir şekilde anlaşılmasını istiyorum çünkü. Zıt kutuplar bir araya getirilmiş. Dolayısıyla bu şekildeki bir pozisyonlanmada mıknatıslar birbirlerini çekecek yönde bir manyetik kuvvet oluşturacaktır. Bu çekmeyle birlikte ip gerilmesinin azalmasını bekleriz değil mi? Çünkü bu ipi büzecek şekilde bir kuvvet uyguluyor. Eğer aynı kutuplar yan yana getirilmiş olsaydı bu ip gerilmesini arttıracak yönde bir kuvvet uygulanmış olacaktı. Şimdi ben D mesafesini arttırarak mıknatıs arasındaki mesafeyi arttırdığımda manyetik şiddeti, manyetik kuvvet şiddetini azaltacağımdan dolayı T2 ip gerilmesi ne olacaktır o zaman? Artacaktır. Evet, geçelim bunu da. 5. soruya geldik. 5. sorumuzda bir katı basıncı sorusu.
Şöyle diyor, özdeş ve türdeş cisimler ile oluşturulan şekillerdeki sistemlerin yere yaptıkları basınçlar P1, P2 ve P3 arasındaki ilişki nedir diye söylemiş. Katı basıncı ile ilgili şu bilgiyi vermekte yarar var. Yazalım önce. Katı basıncı neydi? Katı basıncı ya da basınç eşittir kuvvet bölü, yani basınç kuvveti bölü, basınç kuvveti bölü kesit alan. Basıncı Yunanca piezo anlamına gelen, yani basınç anlamına gelen piezonun P'sinden geliyor. Basınç kuvvetini F ile simgeliyoruz. Kesit alanı da S ile simgelersek formülümüz şu şekilde. Şimdi bir nesnenin bir zemine bıraktığımızda o nesnenin zemine uyguladığı basınç kuvveti, ki basınç kuvvetinden kastımız şudur. Nesnenin zemine uyguladığı dik kuvvettir. Bu dik kuvvet sadece ve sadece ağırlığından ileri gelir, değil mi? Örneğin şu şekildeki tuğlalara baktığımızda eğer tuğlaların üzerine ekstradan bir kuvvet uygulamıyorsanız, bu nesnelerin zemine uyguladığı dik kuvvet yani F sadece ve sadece ağırlıklarından ileri gelmesi gerekir. O halde bu tuğlalar özdeş ve türdeş olduğuna göre hepsinin ağırlığına G dersem ben, G, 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 G dersem. Bakın her üç şekil için de tuğlalar birbirlerine göre nasıl konumlandırılırsa konumlandırılsın, toplamda totaldeki ağırlıklarının yani basınç kuvvetlerinin aynı olduğunu gözlemliyorum, değil mi? Bu bir dipnot olarak kenarda dursun öyleyse. Yani F1 eşittir F2 eşittir F3 olmak durumundadır. Tamam, basınç kuvvetleri eşitse basınçlar nasıl dağılacak? Arkadaşlar basınç kuvvetleri eşitse kesit alanı daralttığımda, yani cisimlerin zemine temas eden yüzey alanlarını daralttığımda basıncın artmasını beklerim. Bu şuna benziyor aslına bakarsanız. Hani bir parmak arası terlikle mesela hani plajda dolaştığınızı farz edin. Bir de topuklu ayakkabı giyerek dolaştığınızı farz edin. Hangisinde kuma daha fazla batacaksınız? Tabii ki topuklu ayakkabı giydiğinizde batacaksınız. Her iki durumdaki ağırlıklarınızı kıyasladığınızda ağırlıklarınızın aynı olduğunu gözlemliyoruz, değil mi? Ağırlığınızda herhangi bir değişiklik yok. Dolayısıyla basınç kuvvetinizde. Ama ne değişti? Zemine temas eden yüzey alanlarınız değişti. Yani topuklu ayakkabı giydiğinizde kesit alanınız daraldığı için daha fazla bir basınç oluşturmuş oldunuz ve dolayısıyla kuma daha fazla saplanmış oldunuz. Aynı mantık bu soru için de geçerli. Bakın bu sorudaki tuğlaların sayılarına baktığınızda basınç kuvvetlerinin eşit olduğunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla basıncı etkileyen tek faktör burada ne olması lazım? Kesit alanları olması lazım. Yani şu maviyle taradığım alanların olması gerekiyor. Hangisinin kesit alanı daha azsa, daha darsa onun basıncının daha büyük olmasını bekliyoruz. O zaman şekil 1 ve şekil 3'teki nesnelerin, sistemlerin yere uyguladıkları basınçlar birbirine eşit ve 2'den daha büyük olması gerekir. Yani P1 eşittir P3 büyüktür P2 olması lazım. P1 eşittir P3 büyüktür P2. Yani cevabımız Ceyhan olacak.
Evet, bu soruyu da geçelim. Kaçtı bu? 5'te. 6. soruya gelelim. Bakın 6. soruda da bir sıvı basıncı ile ilgili soru var. Hemen sıvı basıncını bir hatırlayalım, sıvı basıncının formülünü. P eşittir, yani sıvı basıncı eşittir H çarpı D çarpı G. Biz bunu hadi gidelim diye ezberliyoruz genelde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki H ne, D ne, G ne, onlardan biraz bahsedelim. H dediğimiz şey sıvı içerisindeki bir noktanın derinliği. Yani sıvının seviyesine, en üst seviyesine olan mesafesi. D dediğimiz şey sıvının öz kütlesi. G dediğimiz şey de yer çekimi ivmesi. Şimdi yer çekimi ivmesiyle burada işimiz olmayacak. Çünkü bu X, Y, Z noktaları hepsi aynı ortamda bulunuyor. Hepsi dünyanın üzerinde bulunuyor. Dolayısıyla hepsi aynı yer çekimsel ivmeye sahip olduğundan dolayı G'yi görmezden geleceğiz arkadaşlar, tamam mı? Daha sonrasında görmezden gelmemiz gereken bir değişken daha var. O da sıvının öz kütlesi. Neden? Çünkü bu X, Y, Z cisimleri aynı sıvının içerisinde değil mi? Evet, aynı sıvının içerisinde. Dolayısıyla D'yi de görmezden gelebiliriz soruyu çözerken. O halde bakın arkadaşlar, basınç dediğimiz şey, yani sıvı basıncı dediğimiz şey sadece ve sadece yükseklikle ilişkili çıktı değil mi? Yükseklikle orantılı çıktı. Yani derinlik ne kadar artarsa basıncın o kadar artmasını bekliyoruz. En derinde olan noktadaki basınç daha fazla olması gerekiyor. En derinde hangisi? Z. Bakın Z'nin derinliği bu kadar. Y'nin derinliği bu kadar. X'in derinliği ise bu kadar. Dolayısıyla Z'nin basıncının en büyük olmasını bekleriz. Daha sonrasında Y'nin, daha sonrasında da X'in, yani Z büyük, Y büyük, X olması gerekir cevabımız. Z büyük, Y büyük, X. Yani cevabımız Edirne. 6'yı da hallettik. 7'ye geldik. Bakın 7'de de bir gaz basıncımız var. Gaz basıncı sorusu var. Buna nasıl yaklaşacağız? Bakalım. Özdeş küpler içinde civa ve X, Y, Z gazları şekildeki gibi sistemlerde dengedeymiş. Buna göre gazların basınçları Px, Py ve Pz arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Şimdi şekil 1 ile bir başlayalım. Şimdi bir atmosferik basıncımız var arkadaşlar dışarıda. Bu tüplerin ağızları açık dikkat ettiyseniz. Dolayısıyla bir atmosfer basıncı orada etki edecek. Yani yer kürenin üzerindeki atmosfer tabakası her yöne bir basınç uyguluyor arkadaşlar, tamam mı? Buradaki tüpün pozisyonundan tamamen bağımsız olarak tüpün ağzına aynı basınç uygulanacak. Yani buraya ne kadarlık bir atmosfer basıncı etki ediyorsa, ki biz atmosfer basıncını P0 olarak gösteriyoruz. Şu ikinci şekilde de aynı kuvvet etki eder. Üçüncü şekilde de aynı kuvvet etki eder. İlk önce burada anlaşalım. Daha sonrasında bakın kuvvetleri düşünelim. Arkadaşlar şekil 1'e baktığımda civanın uyguladığı sıvı basıncının yönü nasıl olması gerekir? Bu şekilde olması gerekir. Onu kırmızıyla gösterelim. Şu şekilde olması gerekir. Z gazının yaptığı basınç her yöne doğrudur. Çünkü sıkıştırılmıştır orada. Dolayısıyla Z gazının civayı sağa doğru itmeye çalışırken dışarıdaki atmosferik basıncın sola doğru itmeye çalıştığını anlayabiliyorsunuz değil mi? Civa eğer bu şekilde dengede kaldıysa o zaman X gazının basıncının P0 atmosferik basınca eşit olması gerekir değil mi?
Ya çünkü civa hareketli, sabit değil. Yani X gazının basıncıyla atmosferik basınç birbirine eşit oluncaya kadar civa hareket edecektir, değil mi? Bu şekilde de dengedeyse, bakın dengededir diyor. O halde X gazının basıncıyla P0 atmosferik basınç birbirine eşit olmalı. Birinci şekilden anladığımız o. Yani Px eşittir P0 olmalı. İkinci şekle bakalım. Bakın birinci şekilde civanın ağırlığı aşağı doğruydu ve onun hiçbir katkısı yoktu duruma ama burada var. Bakın civanın ağırlığı aşağı doğru burada. Dikkat ettiniz mi? Civanın ağırlığı aşağı doğru. Y gazının uyguladığı basınç da aşağı doğru. Yukarıya doğru tek kuvvet ne? Atmosferik basınç. Demek ki atmosfer basıncı hem Y gazının oluşturduğu basıncı hem de civanın sıvı ağırlığını dengelemesi gerekiyor. Sıvı basıncını dengelemesi gerekiyor. Yani P0 tek başına PY ve H yüksekliğindeki civayı dengelemesi gerekiyor. Sadece şu denkleme bakarak Px'i mi yoksa P0 mı daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki P0 daha büyük olmak zorundadır, değil mi arkadaşlar? Çünkü P0 tek başına hem civanın sıvı basıncını göğüslemiştir hem de Y'nin yaptığı gaz basıncını göğüslemiştir, değil mi? Kaldırabiliyordur yani sırtlanmış ya tek başına. O halde PY küçüktür P0 dememiz lazım. Bakın. PY küçüktür P0 dememiz lazım. Hadi üçüncü şekle bakalım benzer bir mantıkla. Civanın yaptığı sıvı basıncının aşağı doğru olmasını bekliyorum. Z gazının yaptığı gaz basıncının yukarı doğru olmasını bekliyorum ve atmosferik basınç yine aşağı yönlü. Yine şöyle bir nokta olduğunu farz edersek arkadaşlar bakın. Kuvvetleri şöyle göstereceğim yine kuvvet diyagramını. Aşağı doğru bir P0'ımız var. Değil mi? Atmosferik basıncımız var. Yine aşağı yönlü civanın yaptığı sıvı basıncı var. Onu H'la gösterelim. Ve yukarıya doğru bir Z gazının yaptığı basınç var. Ona da PZ ile gösterelim. Şimdi sistem bu şekilde dengedeyse P0 ile PZ arasındaki basınç ilişkisini nasıl vermemiz gerekir? Yani hangisi daha fazladır? Z'nin yaptığı gaz basıncı mı daha fazladır yoksa dışarıdaki atmosfer basıncı mı? Burada da Z'nin yaptığı basınç daha fazladır. Çünkü Z tek başına civanın yaptığı sıvı basıncını hem de atmosferik basıncı karşılıyor, değil mi? O halde PZ büyüktür. PZ büyüktür. P0 olmak durumundadır. Bakın şurada 1, 2 ve 3 tane ifademiz var, değil mi? Yani Px gazı, Py ve PZ'nin yaptığı basınçların P0 ile olan ilişkilerini bulduk. Bunları birleştirirsek nasıl bir ilişki kurmamızı bekliyoruz Px, Py, PZ arasında? Hangisi en büyüktür? PZ en büyüktür, değil mi? PZ çünkü P0'dan büyük. PZ en büyüktür. Daha sonrasında Px gelir. Ve daha sonrasında da P0'dan küçük olan Py gelir. Bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi de PZ büyük, Px büyük, Py şeklinde olmak zorunda. Z büyük, X büyük, Y. Z büyük, X büyük, Y. Yani cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Evet, 7 tane çözdük herhalde. Böylelikle bitirmiş olduk. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum size.